Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery nasıl script açıldığını göstereceğim. Şimdi hemen bir Roblox'umuza gelelim. Uygulamayı birazdan göstereceğim. Hangi uygulama olduğunu. Hemen bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Murder Mystery'e girdik. Ama ilk önce Windows Defender'ı kapatmanız lazım. Buradan giriyorsunuz Windows 10'lar. Buradan kapat diyeceksiniz, gerçek zamanlı koruma. Ve Murder Mystery'e giriyoruz arkadaşlar. Şimdi bak, bu uygulamanın nasıl yüklendiğini aşağıda linkte bırakacağım. Önceki videoda gösterdim. Linkte bırakırım. Şimdi buradan atak diyoruz. Böyle diyorsa mesela, önceki videomda anlatmıştım. Böyle diyorsa kapatıp tekrar açacağız arkadaşlar. Hemen tekrar açtım. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar açıldı hilemiz. Burada şeyler var zaten, önceki videoda zaten açmayı öğrettim. Burada Lua diye bir tane bir şey var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burayı siliyorsunuz. Üstünü geçip delete basıyorsunuz. Ve arkadaşlar script'i buraya yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan açıklamada attığım script kodunu kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz ve execute diyorsunuz. Ve arkadaşlar sağ altta şöyle bir şey çıktı. Onu açıyorsunuz. Bak burada katil kim olduğunu gösteriyor. Şerif kim olduğunu gösteriyor. Mesela burada çıktı arkadaşlar. Burada otomatik coin farm, onda sıkıntı olabilir. Sizi oyundan atabilir. Ama arkadaşlar fly da var. Böyle uçabiliyorsunuz. Böyle uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sonra burada no clip var. Onda galiba ben denediğimde adamlar sana bir kere vuruyor, ölmüyorsun ama ikincide ölüyorsun arkadaşlar. Burada hızlı yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela buraya hemen böyle bir deneyelim. Bak arkadaşlar oldu. Şimdi bakın arkadaşlar, bununla bir jump yapayım. Arkadaşlar oldu işte arkadaşlar. Böyle zıplıyor arkadaşlar. Burada lobi ışınlanma, şerif ışınlanma, TP to map ışınlanma. Bunlar galiba ikisi işe yaramıyor, şerif ve murder. Buradan kimin ışınlanacağınız adını yazıyorsunuz ve ışınlanıyorsunuz. Direkt şöyle yapabilirsiniz. Burada böyle bir ok var. Ona basıp buradan kimin adını seçebilirsiniz. Mesela şu adama ışınlandım. Bak oldu arkadaşlar. Mesela şuna ışınlandım. Oldu arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar biraz hastayım da sesim bir kötü gelebilir. Herkese görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.